Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei'nin müzik indirdiğiniz yeri bulacağınız şimdi. Gösterelim. İlk baştan bir müziği indirelim. Gördüğünüz gibi YouTube'umuza giriyoruz, hesabımıza. Şimdi şuradan yeni çıkan diyelim bir tane alalım buradan. Şimdi şuradaki şuraya geldim ben. Mesela burada paylaş butonu var. Aynı şekilde YouTube videonun altında var. Bağlantıyı kopyala diyorum. Bağlantımı kopyaladı. Google'a geliyorum. Açıyorum. Buradan M P üç dönüştürücüsüne basıyorum. Müziğimi indiriyorum. Göreceksiniz şimdi zaten. Benim buradan indirdiğim için. Yapıştırıyorum. Bitiriyorum. İndirmeye başladım. Şimdi burada dönüştüğü için indirme yapacak. Biraz bekleyeceğiz. Reklamlar gelip gidiyor. Onu gösterelim. Bir arkadaşımız, ee, takipçimiz bize e, dedi ki abi ben müziğimi bulamıyorum dedi. Şimdi onu göstereceğiz nasıl bulacağınızı. İnsin videonuz, müziğiniz. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi indi. Geri çıktım. Müzik butonuma bastım. Girdim. Gördüğünüz gibi burada tüm şarkılar belirliyor her şekilde kütüphanemde. Tüm şarkıların üzerine bastığım zaman bakın inmiş. Gördüğünüz gibi ilk başa gelmiş. İndiğine eminim çünkü bakın şarkı bulundu. Kütüphaneye eklendi yazıyor altında. Çarpılıyorum, gönderiyorum. Şimdi ondan bir tane daha vardı. İndirmiştim önceden ve başa yenisi bir tane daha geldi. Şimdi şöyle var. Birçok kişi karıştırıyor. Şu indirilenler bu kendi müzik sistemine indirdiği müziklerdir. Onu karıştırmayın. Buraya indiriyorsunuz. Bakıyorsunuz burada sıfır sıfır diyorsunuz. Burada değil. Üst tarafta tüm şarkılar kısmında. Buraya direkt düşüyor zaten. Favorilere ekmek isteseniz zaten üste çıkıyor nasıl olduğunu. Şöyle göstereyim. Girdim hesabıma. Gördüğünüz gibi şurada bir beğeni tuşu var. Ona bastığınızda ona göre aktarma işlemini yapıyor. Gördüğünüz sağ köşede de var. Ama bunları bastığım zaman gördüğünüz gibi ya sil ya indir var. Bu indire bastığın zaman sözlü bir şekilde indir. Orijinal sözlerine birlikte. Bulamazsa böyle. Sizlerle birlikte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Aşağıdan videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.